Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nazmi Kaygısız.
Kaç yaşındasınız?
70 yaşındayım.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker rahatsızlığım vardı, felç geçirdim.
Bitkileri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ama tabii felcin getirmiş olduğu bir rahatsızlıklar var.
Onlar neler?
Ya vücudumda şişme var yani. Nefes darlığım var.
Tansiyon nasıl etkiliyordu peki?
Vallahi 20, ben hastaneye gittiğim zaman işte dedim ya, tansiyonum 28, şekerim 680'di. Şimdi şeker düşünce tansiyon da düştü yani.
Bitkileri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bir aydan beri kullanıyorum.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi faydası çok. Ömer Bey'in anlattığından daha fazlası yani. Rahatız yani. Kendimi hasta hissetmiyorum yani bu şişkinin dışında, nefes darlığım dışında kendimi hasta hissetmiyorum yani. İşte gördüğünüz şekildeyim yani.
Şekeriniz kaçtan kaça düştü?
680'den bir ayda 28'e düştü. Anladın mı? Bir ayda.
Peki tansiyonunuz kaçtan kaça düştü?
O da tansiyon da 28'den 16'ya kadar düştü. İlk hastaneye yattığımda 28'di. 16'ya düştü. Şimdi bayağıdan beri ölçmedim. Yalan olmasın yani. Ya tabii kalktım şimdi işte evden kahveye, kahveden eve gidiyorum işte değneklere gidiyorum yani. Yalan olmasın. İşte burada meydanda yani. Yürüyebiliyorum. Bunda yememde falan hiçbir şikayetim yok Allah'a şükür. Beni böyle gören zaten değnekleri görmese bana hasta demez yani. Tabii gene de sağlıklıyım Allah'ın izniyle. Ya şekerim dengelendi işte. 680'den 28'e düşmüş. Şimdi şekerim 100, 120, 130, 150 geçmiyor yani. Anladın mı? Böyle özel bir şeyim de yok yani böyle. Anladın mı? Diyet de yok yani. Hanım ne yemek pişiriyor beraber yiyoruz yani. Ama şeker yukarı çıkmıyor. Nerede kaldı 680 bizim?
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi iyi. Allah şükür olsun yani.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
<laughs> Ben onu dinlerken ağlıyorum hep. Sevdiğimden, yol gösterdiğimden. Şimdi biraz <laughs> bana benziyor yani. Aslan gibi adam. İnşallah kendisinden tanışırız. Bizim orayı şeye gideriz. O ormanda görsün ne bitkiler. Yakın ya şurada Trakya 250 kilometre ya. Anladın mı? Orijinal, orijinal, her şey orijinal yani. Öyle katkılı ilaçlı değil yani.